Herkese merhabalar. Çekiliş anı geldi. İlgiler için teşekkürler. 81 yorum geldi. Bunların çoğu benim verdiğim yanıtlar. Yani bir yaklaşık herhalde 50 kişi falan oldu. Linki kopyalıyoruz. Ben ayarlamaları yaptım. Buraya sadece pardon. Link yapıştırmak kaldı. Her kullanıcıyı bir kere sayacak, yani iki kere yorum atanları engellemek için bu. Kazanan sayısı 2. İlk kazanana, ilk sıradaki arkadaşa King ve Big Mom'lu hesabı vereceğim. İkinci sıradaki arkadaşa Kaido'lu hesabı vereceğim. Elim hesaplar geçtikçe de sizinle paylaşırım. Şuraya da herkese bol şans diyelim. Çok hızlı oluyor bu çekiliş, o yüzden kısa olacak. Direkt tak diye kanalınızın linki çıkacak, hesabınızın. Bu arkadaşlar bana Discord'dan ulaşsın. Discord'u da videoda buraya yazdım. Bu benim şu an bulunduğum sunucunun Discord adresi. Bu da benim Discord'daki adım. Direkt bana yazabilirsiniz özelden. Discord'a katılıp insanlara da muhabbet edebilirsiniz. Her neyse. Elime başka hesaplar geçtikçe de bu arada hani bunları paylaşacağım, merak etmeyin. Hazır mısınız? Dur o zaman bir dakika. Yakışır, dur. Ama bunu yaparsam telif yiyeceğiz, bir dakika. <laughs> Az daha gidiyorduk bak. No copyright. Böyle yazarsanız telifsiz şarkılar çıkıyor genelde. Gerilim. Acun Ilıcalı kafası yapacağız burada şimdi. Hadi bakalım. Sesi verelim. Bu nasıl gerilim müziği oğlum? Evet. Bunlar ne oğlum? Ateistler, satanistler geldi beyler. Şeytan geldi. Evet. Hazır mısınız? Çekilişi tamamlıyoruz. Hadi bakalım. Umarım ihtiyacı olanlara gider. Geliyor. Bu kadar gerilim yeter. <laughs> Hadi bakalım şimdi. Bu arkadaş, linke tıkladığımda çıkacak olan arkadaş 100 King ve 80 Big Mom'u hayırlı olsun şimdiden. Başka karakterler de var. Ben bunları sadece söylüyorum.
Hayırlı uğurlu. Aa dur, dur. İlk önce ikinciyi açalım. İkinciyi. İkinciyi açalım. Aynen. Birinci en son olsun. Doğru, daha mantıklı. Düzeltiyorum. <laughs> Bu arkadaş ikinci sıradaki arkadaştan başlayacağım. Kaido'lu hesabı oluyor, tamam mı? Hazır mısınız? Kaido'nun sahibi bakalım. Ronora Zoro. Bu arkadaş çıktı. Bana Discord'dan yazabilir. Şimdi sırada birinciyi açıklıyoruz. Hazır mısınız? 3, 2, 1, zınk. Diğerini kapattım. Harun. Kardeşim bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika beyler. Harun. Harun bir dakika. Aa! Olaya bak. Olaya bak. Çocuk dedi ki nereden kayıt yaptıracağız? Arkadaş yardımcı oldu. Like atıp abone olman gerekiyor dedim. Biraz daha bekleyeceğim dedim. Aa, adamı bekledik. Aa bak. Ulan var ya bak. Ne şanslı adamsın bak ha. Son dakika seni görmesem, beklemesem seni. Şaka gibi lan. <laughs> Harun bana Discord'dan ulaş kardeşim. Sana <laughs> hesabı vereyim. Sen de King ve Big Mom'la hesabı kazandın. Çok ilginç. Bir de baş çekilişi yapalım <laughs> bakalım. Başı kazanan kim? Bu bir şey kazanmıyor. Bakalım. Diğer random bir adam seçeceğim şimdi aranızdan. Bakalım bu random arkadaş kim çıkacak? Başın sahibi. Üzülerek bu arkadaş başı kazandı. Burada niye yapıyorum bunu bu arada biliyor musunuz? Site acaba dedim en son yorum otomatik mi alıyor? Aynı kişiler çıkarsa sıkıntı. Farklı kişi çıktı. Demek ki son kişiyi değil random seçti. Okey, size güvenilir. Supremacy kardeşim sen de <laughs> başa alın ama şey yap. Sen bana Discord'dan sen de ulaş Supremacy. Elime bir hesap geçerse şöyle mütevazı bir hesap. Eğer dilersen sana veririm. Tamam mı? Seni de başla göndermeyelim, ayıp olmasın. Bu arada işin esprisini de yani yanlış anlama, alınma. Sen de ulaş bana hadi. Sana da ben bir hesap bulursam ilk rezervasyon sana bir tane vereceğim. Ama kötü de olabilir bak, şey yapmıyorum hani sana. Söz vermiyorum. Normalde çekilişi kazanmadın sen. Seni kontrol amaçlı kullandım burada. Hani dedim site çalışıyor mu? Okey. Çok enteresan ya. Gerçekten çok enteresan. Arkadaş. Bir daha bakalım.
Harun. Şu an çok enteresan bir şeye şahit oldum Harun. Bak böyle bir olay var mı ya? Yemin ediyorum ama bak. Lane'ın bak senin sayende adam kazandı. Adam bu hesap varsa bak sana verebilir bak. Sen yarısı senin bu hesabın. <laughs> Çünkü sen adama şey yaptın, nasıl katılacağını söyledin. Arkadaşlar çok enteresan, hayatımın en ilginç anlarından biriydi. Böyle bir tesadüf nasıl olabilir bilmiyorum hani. Çok isminden tanıdım biliyor musun? Son an dakika çünkü bunu bekledim ben. Dedim hani hak belki çıkar dedim hani. Tekrar ikinciye bakalım. Kaydolu hesabı da bu arkadaş almıştı. Zora resimli bir arkadaş. Sen Kaydolu'yu aldın kanka. Harun da <laughs> bak hala şu an şaşkınım ya. Harun da King'li hesabı aldı. Elime hesap geçtikçe ben tekrar çekilişler yapacağım. Kimse üzülmesin, sıkılmasın. Şansınızı denediniz diyelim. Çok teşekkürler destekleriniz için. Elime hesap geçtikçe ben tekrar devam edeceğim. Merak etmeyin. Benim çünkü daha hesap ihtiyacım kalmadı arkadaşlar. Elimdeki hesapları zaten biliyorsunuz dağıttım. Main hesabı bile bağışladım. Ben o elmas hesabıyla oynayacağım. Yeni ekstra elmas scout basacağım. Amaç video çıksın yani. Ben sırf o yüzden aldım o hesabı. Yoksa benim hesabımdan da memnundum yani. YouTube'a içerik çıkmayacaktı. Bir tıkanma oldu. Onu dedi atayım hem yeni karakterler. Daha dedim hani spesifik. Bunları açarız. Her neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Çok ilginç bir olaydı. Vallahi şaşkınım hala. Ulan ya. Her neyse. Yorumlara <laughs> fikirlerinizi yazarsanız sevinirim. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Eğer siteyi kontrol etmek isterseniz bir dümen dalga var mı diye siz de bakabilirsiniz. Onlineçekiliş.com siteye de teşekkürler. Ücretsiz bir şey yapmışlar böyle. Vallahi çok şaşkınım. Baş kazanan <laughs> arkadaş da yazsın. Söz ona bir tane hesap geçerse elime vereceğim. Kendinize dikkat edin. Ben biraz değişik oldum. Neden böyle oldu bilmiyorum. Hiç beklemiyordum çünkü bunu hani. Bayağı bir şaşırdım. Bir de heyecanlıydım ben de sizin gibi. Umarım Harun ihtiyacın vardır. Umarım ihtiyaç sahiplerine gitmiştir hesaplar. Kendinize dikkat edin. Bana hemen ulaşın. Çünkü ben şu an kendi hesabıma giremiyorum bu hesapları bağladığım için. Size bunu kodları vereyim. Kendi hesabıma gireceğim artık. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.